Ekrem Hocam merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sağ olun. Siz İstanbul'da sınıf öğretmenliği yapıyorsunuz ve aynı zamanda öğrencilerle çevrim içi bir kitap okuma projesini hayata geçiriyorsunuz. Projenizi sizden dinlemeyi çok isteriz.
İstanbul Başakşehir Mehmet Yaren Gümeli İlkokulu'nda öğretmenim. 23 yıllık öğretmenim. Çocukları okuma konusunda bilinçlendirmek adına, okumayı bir yaşam kültürü yapmak adına bir proje başlattım. 3 yıl önce Başakşehir'e geldiğimde ders kitaplarında şöyle bir soru vardı matematik kitabında. Atatürk Samsun'a çıktığında kaç yaşındaydı? Bu soru karşısında sınıftaki öğrenciler, öğretmenim biz burada ne yapacağız diye bana gelip sordular. Çocuklar, Atatürk'ün Samsun'a çıktığı tarihi biliyorsunuz, doğum tarihini biliyorsunuz, çıkarma işlemi yapacaksınız. Bunu dahi yorumlayıp muhakeme edemediklerini görünce ben çok üzüldüm. Dolayısıyla da okumayan bir toplumda okumayı bir yaşam kültürü yapma adına böyle bir proje başlattım. Projemin adı 100 Kitap Oku, Senin de Yüzün Gülsün projesi. Burada amacımız her akşam saat 8-8.30 arasında çocuklarla bir araya geliyoruz. Ve kısa süre içerisinde çocuklarımız çok motive oldular. Ayrıca programa her akşam sahasında uzman bir konuk davet ediyorum. O da süzme bal kıvamında çocuklara hayata dair bilgilerini aktarıyorlar. Çocuklar da soru cevap şeklinde interaktif bir şekilde programa katılıyorlar. Programın sonunda da bir günün sözü, özdeyiş, bir atasözü söylüyoruz ve programı bu şekilde bitiriyoruz.
Peki hocam, kulağa çok hoş geliyor. Peki bu projeyi pandemi süresi için mi düşünmüştünüz yoksa pandemi bitince etkinliğinize devam edecek misiniz?
Devam edeceğiz. Sadece pandemiyle alakalı bir durum değil. Bu proje sadece çocuklara yönelik değil, anne babalar da bu projeye katılıyorlar, destek veriyorlar. Okul idaresi, öğretmen arkadaşlarım da destek veriyorlar. Ve pandemiden sonra da devam ettireceğiz. Çünkü biz okumak zorundayız. Atatürk'ün şu sözü çok güzel, eğitimde feda edilecek tek bir fert yoktur sözünden hareketle öğretmenler yeni nesil sizin eseriniz olacaktır sözünden hareketle biz yeni nesili okuyan, sorgulayan bir toplum haline getirmek zorundayız.
Ne kadar güzel söylediniz hocam. Peki son olarak şunu sormak isterim. İnternetteki okuma saatlerinize katılmak isteyen çocuklar ne yapmalı?
Ekrem Mustafa Çakır hesabına girerlerse oradan her akşam saat 8'de bu programa katılabilirler. Programımızı izlerler. Programımızdaki konukların o faydalı bilgilerinden kendileri de faydalanabilirler. Hem öğrencilere hem öğretmenler hem de velileri bu programı izlemeye davet ediyorum.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz. Bu güzel projeniz için sizi tebrik ederiz.
Ben teşekkür ederim.